Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Çan 2 Termik ile devam edelim. Şimdi bugün baktığımız zaman şirketimiz 17.80'lik mevcut fiyatlamalarla %2'lik bir prim hareketi içerisinde 19 Aralık Salı öğlen saatlerindeyiz. Dalgalanması devam ediyor. Klasik Çan 2 Termik hareketleri 2 Aralık tarihinden bu yana çok ciddi bir kaybı var yatırımcının. Yani bu gelen kap etkisiyle birçok yatırımcı aldı. Tavandan alanlar oldu. Şirkette çok büyük beklentiye tekrar girilebileceğini düşünenler oldu. Ama Çan 2 Termik maalesef %20 eritti yatırımcıyı 15 günde. Burada bunu bekleyen, bunu bir şirket için umut vaat ettiğini düşünen herkesi maalesef terste bıraktı. Yani en az %10, max %20 bir düşüş yönlü eğilimlerle yatırımcıyı eritti. En az %10 ama eritme durumu söz konusu ortaya çıktı. Mevcut zirveden kayıp da %21. 15 günde bunu yaptı şirket ve o günde ben ifade ettim. Hala da bunu anlatmaya devam edeceğiz. 2 Aralık tarihinde de söyledim bunları size. Yani bu şirkette yaşanan hareketler tuzak. İstikrar gelmiyor. Bu sadece bugüne özel bir durum değil. Bu hep devam eden bir durum diye anlatıyorum bakın sizlere. Ekim'de de, Eylül'de de, Ağustos'ta da, daha önce de hep biz bu şirkette yükselişler gördük. Hep kısmi hareketler gördük ama hiç gerçeğe dönüşmedi. Yani bir yükseliş yönlü bir eğilim var, hemen geri çekiliyoruz. Yine bir yükseliş yönlü bir eğilim var, yine geri çekiliyoruz. Yani şöyle düşünün, İstanbul'dan Ankara'ya doğru çıkıyorsunuz ama Bolu'dan hep geri dönüyorsunuz. Yani daha fazla ileriye gidemiyorsunuz. Kapasite belli. Oraya kadar yakıt bitiyor, ondan sonra tekrar geri çekilme. Bu yüzden baktığınız zaman her seferinde daha da geri çekiliyor. Hatta kimi zaman İstanbul'dan daha da geri gidiyorsunuz. Bu yüzden hedefe doğru ilerleyişi bırakın gitmeyi. Biz hep yerimizi sayıyoruz. Hatta kimi zaman daha da geriye gidiyoruz. Hep aynı şey. Bu yüzden bize diyoruz ki ya kendine yeni bir yol bulacak Ya da bu şirket değişecek yani bu başka türlü olmaz. Ya yeni bir yol lazım çünkü kaplar da etki etmiyor. Yani kap geliyor işte yatırımcı hep düşünüyor işte tahsis sermaye artırımı var bitsin bu işte belirsizlik yaratıyor. Bitiyor yine bir şey yok. İkinci çeyrek bilançosu gelsin. Geldi yine yok. Üçüncü çeyrek gelsin yine geldi yine yok. Kap geldi işte yurt dışı habere geldi yine yok. Şu olsun bu olsun herkesin bir beklentisi. Tabii ki de bir bahanesi ortaya çıkıyor işte belki bu değiştirir diye ama yok. Şimdi demek ki yoksa temel anlamda temeli bir kenara bırakın. Bunu 2 Aralık'ta herkes bir kez daha şahitlik etti. Herkesin ki pozitif de bir haberdi. Ama herkesin gördüğü gibi 2 Aralık tarihine gelen haberin etkisiyle sonuç yine belli. Demek ki temeli bir kenara bırakmak lazım. Bu iş demek ki böyle yürümüyor. Bu çan iki tane bitti. 2. Teknik kısma gelecek olursak oradan da baktığımızda hala bir değişim yok. Yani demek ki ya temeli değiştirecek, iyi bilançolar gelecek. Bence bilançolar zayıftı. Bunu hep söylüyorum. İkinci çeyrek ve üçüncü çeyrek zayıf geldi. Ama baktığımız teknik de değişmiyor. Ne temel bir etki ediyor. Şirkette hiçbir etki yok. Bunların değişmesi lazım. Diyebilirsiniz ki piyasa düşüyor. Borsa İstanbul düşüyor. Şimdi Borsa İstanbul düşerken düşüyor. Borsa İstanbul Perşembe Cuma %6 prim yaptı. 7500'den endeks 8000'e kadar yükseldi. O zaman niye yükselmedi? Madem borsa düşerken düşüyor da o zaman endeks yükselirken niye yükselmiyor bu senet? Bu işin dediğim gibi tahtasını tutmak isteyen tutar sevgili dostlar. Düşürmek istemeyen düşürmez. Tahtayı götürür, taşır, hedefleri kırdırır. Hedefi kırdıramaz belki. Biraz bekletir. 10-15 gün. Öyle kırdırır götürür. Bir şekilde ayarlar. Merak etmeyin. İsteyen bir şekilde yolunu bulur. Ama burada teknik ve temel anlamda hala bir gelişme, değişim göremiyoruz. Ne zaman göreceğiz? O zaman anlatacağız. Temmuz'dan beri bir şey beklememeniz gerektiğini anlatıyorum sizlere. Haklısınız belki hep zayıf ve negatif anlatıyorum. Ama işin gerçeğini sunuyorum ve gerçeğini ifade ediyorum. Çünkü teknik ve matematik temel bellidir. Gelen iyi bir durum olsa da şirket değişmiyor. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu şirket istediği kadar mükemmel kap yollasın. İstediği kadar iyi haberler göndersin. Benim cebime bu yansımıyorsa bana gönderdiği kapı bir etkisi yoktur. Borsa İstanbul'da birçok şirket var. Her gün adam euro bazlı iş sözleşmesi gönderiyor. Hep yeni ihale kazanıyor ama şirket her geçen gün düşüyor. Kazandığı ihalenin benim cebime yansımadıktan sonra gelen kapın pozitif olmasının etkisi ne ki? Bizi ilgilendirmiyor. Gördüğünüz üzere. İstediği kadar iyi haber yollasın. Önemli olan konu bizim cebimize yansıyor mu yansımıyor mu? O yüzden Temmuz'dan beri ben bu şirketi negatif anlatıyorum. Hala negatif anlatıyorum. Hala bir şey değişim yok. Keşke yanılsak ya da bir şey değişim başlasa da artık anlatabilsek ama görüşüm hala aynı. 2 Aralık'ta da %10 yaptı bu şirket gitti. Haber geldi. O zaman da söyledim. Bakın yükseliş geliyor güzel. Umarız ki bu temel artık bir şey değiştirir. 19.80 üstüne istikrar sağlar. RES 1, RES 2, RES 3'e A planına geçer ve hedefler anlatmaya başlarız diye ama elde var yine sıfır. 19.80 üstüne yeni istikrar sağlanamadı ve yine A planı oluşmadan iş bitti. Ne dedik hatta bu şirket düşecek hatta bırakın kenara yükselişi. Düşüş bile başlayabilir ve tekrar şirkette 19'ların altına inersek 18.30 18.50 hedef 1, 17.30 17.50 hedef 2, 16.50 16.70 hedef 3, 15.80, 16, hedef 4 gibi aşağı doğru eğilimler bile anlatıyoruz. Hala şirket tarafında bir değişim görmüyoruz. Haberiniz olsun, bilginize. Yani maalesef Temmuz'dan beri değişim yok. Ne zaman değişim başlayacak, düşüş duracak, bu 4 hedefe doğru eğilim ne zaman durur? 19. Bu daha da düşmeyi engeller. 19.80'de toparlanmayı başlatır. Bunlar şart. Bunlar olmadan 18.80, 19 üstüne atmadan zor hala işimiz. Böyle dalgalanmaya devam tabii ki eder. Bak yükselmez demiyorum. Yine hızlı yükselişler her an yapabiliyor bu şirket ama devamlı gelmiyor. Hep aynı oyun. Yine 18.80 19'a gider. 19.80 baktın gördün gelebilir. Ama istikrar sağlayamazsa yine geri düşer. Hep aynı şey. Hızlı yükselişler, yükselmiyor demiyorum bak hep anlatıyorum. Yine kısmi yükseliş gelebilir. Ama hep aynı şey, yine düşüş. Kaşıkla veriyor, haftalarca kepçeyle geri alıyor. Kaşıkla 2 gün veriyor, sonra kepçeyle haftalarca geri alıyor. Bu böyle. Bu mantık değişmeden bu şirkette değişmez. Bilginiz olsun. Bu şirketin yolu değişmesi lazım. Bu yolun bu şekilde ilerleyişi hep daha çok negatif bir şekilde yatırımcıyı zarar ettirmeye, eritmeye devam ediyor maalesef, bilginize. Bugün de iyi haberler yok maalesef. İyi haberlerin olduğu günler gelecek midir? Tabii ki olacaktır. Ama o gün bugün değil. Temmuz'dan beri o günler bugünler değil. Hala bilginize. Enerjisa ile devam edelim. Mevcut düşüşün devamlılığını hala bekliyoruz. Şirket tarafındaki ucuzlama her geçen gün daha fazla sürüyor. Önümüzdeki dönemde de daha da devam edecek gibi de duruyor. Özellikle 45 rakamının patlamasıyla birlikte de son noktayı koydu şirket. Uzun vadeli anlamda artık tamamen onayı almış gözüküyor. Yani teknik manada trend anlamında konuşursak. Geriye 200 günlük ortalama kaldı. O da bu uzun vadeli büyük baskının tamamen daha da uzun vadeli ve değer kaybı ve zaman kaybının ortaya çıkacağını bize gösterecek. İki tane olay var uzun vadeli. Zaten şirket hep negatifti. 51-53 rakam kırılmadıkça yükselen trend son buldu, düşen banda girdi. Ara orta vadeli band kırıldı. 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük ortamın altındayız. Üst trend direncinin altındayız. Enerjisa tarafında yatay bandın altındayız. Bir beklentiye giremiyoruz diye zaten anlatıp duruyorduk. Karmaşaya aldanmayın. Şirketteki genel itibariyle bizim odağımız bu mevcut düşüş yönlü eğilimlere yönelikti. Düşüş yönlü eğilimler yani şirket tarafında 4 tane kriter. Üst düşen bandı kırılamıyor olması, yükselen trendin patlaması, uzun vade trendlerin patlaması, RSI tarafındaki sürekli güç kaybı ve 50 değerin altında kalması. Negatif uyumsuzluk, yani şirket hep yükseliyor gibi gözüküyor ama hep güç kaybı yaşıyordu. Bunları hep anlattık. Negatif uyumsuzluk var şirkette diye vurgulayıp durduk. Düşen bant devam ediyor. Trendler son buldu diye ifade ediyoruz işte. Bir de üstüne 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük ortam patladı. Şirkette mevcut kriterler 7'ye ulaştı. Ve ne dedik daha sonra? 45 var bir de. Eğer 45 patlarsa da bu sefer yatay destek bölgesi patlayacak. Bu da 45-46 rakamının kırılımıyla birlikte 44 lira işte 80 kuruş, 45 lira 50 kuruş gibi bu bölge aralığı 44-80 45-50 gibi. Bu da patlarsa uzun vadeli ana destek kırılacak. İşte son bölge doğru artık gidiyoruz. O da 42-30. Geride başka bir şey kalmadı. Bilginiz olsun. 42-33 kuruş fiyatlaması burası.
Bunlar da uzun vadeli son fiyatlar. Bu kriter de patladı. 8. kriter. O da negatif. Şimdi 9. kritere doğru ilerliyoruz. Eğer 42.30'da patlarsa da bu sefer tamamen uzun vadeli negatife geçecek. Yani tamamıyla artık başkanlayacak geriye bir kriter kalmayacak. 9'a 9 yapacak şirket. Ve ucuzlama eğilimi ciddi oranda bir kez daha hem zaman kaybı hem değer kaybı riski artacak ve önü engellerle dolacak diye ifade edeceğiz. Bilginize bu şirket peki ucuz değil mi? Ucuz. İyi değil mi? İyi. Bunları zaten ifade ediyoruz. Yani şirkette bir zayıflık yok. Temel anlamda köklü olmaya devam ediyor. Herhangi bir kökte bir sorun yok, çürüme yok. Ama baktığımız zaman teknik maalesef şu anlık baktığımızda şirkette mevcut verim hala zayıf gözüküyor. Kök sağlam ama bu sene iyi bir verim yok maalesef enerjisi için. Özellikle bundan sonraki dönemde iyice verim kaybı ortaya çıkacak ve bir müddet daha maalesef şirket biraz daha yaprak dökümü devam edecek gibi duruyor. 42.30'a kadar 42.30 patlarsa da iyice onay alınır ve ondan sonra iyice ilginç fiyatlara doğru eğilimler, eski fiyatlara dönüşler başlar diye ifade ederiz bilginize. Peki ne zaman değişir bu şirket? Yazdığım fiyat 44.80 altına inmeyen, 45.50 üstünde kapatan bir enerjisi görürseniz mevcut düşüş 3 olmasa kısmi bir şekilde durmaya başlar. Yavaş yavaş duracaktır. Daha sonra şirket 47-48'den üstüne atınca mevcut düşüş ve baskı son bulacaktır. Ondan sonra hedef almaya başlarız. Ama bunlar olmadan değişim beklemek doğru değil bence bilginize. Şimdi devam edelim Aksa Enerji şirketimiz ile. Şimdi 31 liralık mevcut bir fiyatlamayla her geçen gün daha fazla geri çekiliyor. 2023'ün başında, 2023'ün ortasında da düşüşler yaşanmaktaydı. Hadi o zamanlar baktığımızda Aksa Enerji'nin bazı fabrikalarında, üretim tesislerinde yıllık bakımlar vardı. Uzun süreli bir kapasite düşüşü şirketi yaşandı bu bakımlar sebebiyle. Hasılatının etkileri yaşandı. Tamam, ama şu anda baktığımızda genel itibariyle bu sene enerji sektöründe bir yükseliş yönlü istenilen performansı göremedik. O 2021-2022 sürecindeki o rally hareketlerin yerine daha geri kalan, biraz daha yaşanan yükselişleri sindirmeye çalışan şirketler enerji sektörü için geçerli senetler görmekteyiz. Zaten amirallerden bir tanesi Aksa Enerji. Enerji sektörünün amiralleri diye ifade ettiğimiz Enerjisa, Aksa Enerji. Bunlar önde geliyor biliyorsunuz ki. Bunlar şüphesiz ifade edilecek. Aksa Enerji'nin bu fiyatları hak etmediğini hep söylüyoruz. Mevcut projeleriyle, beklentileriyle bunlar tartışmasız tabii ki de ifade edilecek. Ama baskı bitmiyor. Yani bugün baktığınızda birçok ucuz şirket var. Ama hep ucuz kaldılar bu sene. Mesela her zaman vurguluyoruz. Şişecam fabrikası gibi bir dünya şirketinden bahsediyoruz. O bile mesela bu sene pay geri alımı devam etmesine rağmen bak pay geri alımı devam ediyor. Şirket çok mükemmel bilançolar gönderiyor. Mesela Aksa Enerji'den de geçtim bak. Aksa Enerji'de öyle mükemmel göndermedi ama iyiydi yine. Ama bak bilançolar mükemmel Şişecam'da. Pay geri alımı devam ediyor. Yani şirket diyor ki bu şirket ucuz. Kendi topluyor malını. Şirketin ederi en az 70-75 en az olması lazım. Düşünün karşınızda bir dünya şirketi var ama hep düşüyor.
Şimdi böyle bir dönemden geçiyoruz ki bu baktığımız zaman genel itibariyle piyasada bu şirket bile gitmiyorsa pay geri alımlarına rağmen, şirket bu şirket ucuz demesine rağmen kendi patron söylüyor bunu, gitmiyorsa Aks Enerji'nin gitmemesi zaten enerjideki genel itibariyle sektörel anlamda sorunla birlikte de gitmemesi bu kadar baskı bitmedikçe normal o zaman. Bu adamlar bu kadar çok bu tahtaları baskıladığı müddetçe bu tahtalar hala bu şekilde zayıflamaya devam edecek. Bir de Borsa İstanbul'da Ağustos ayından beri düşüş bekliyoruz. Ağustos'tan beri borsadaki portföyümüzü boşaltmıştık hatırlarsanız ki ve elimizdeki senetleri satmış. Bundan sonra piyasada obo var. Piyasa geri çekilecek. En az hedef 7300 diye vurgulamıştık. Bu yüzden Borsa İstanbul tarafında bugüne kadar 7200'lere de inildi. Zaten Borsa İstanbul'da Ağustos'tan beri zayıflık bekliyoruz. Zaten Borsa İstanbul hedeflerimize gelmeye devam ediyor. Ağustos'tan beri düşüş bekliyoruz her neyse. Aks Enerji'de zayıflık bekliyoruz maalesef. Neden? 42 üstüne yerleşemediği için. Bir türlü hareket göremedik. Rally göremeyeceğimizi düşünmüyoruz. Bu yüzden hala bu süreç devam ediyor. Ne borsada beklentimiz var zaten Ağustos'tan beri ne de 42 üstüne atmadığı müddetçe Aks Enerji'de bir beklentimiz var. Bir de üstüne Aks Enerji 42'yi kıramadığı gibi 36.500 aşağı patlattığı için orta vadeyi bozmuş. 32.800'ü aşağı kırdığı için ve 33.50 üstüne kapatamadığı için de uzun vadeyi bozmuş. İş bitti bundan sonra diye ifade etmiştik. 42 yükseliş için, 36.500 orta vade için, 32.800'de uzun vade için gereken 3 kriterdi. 3'ü de 0, elde var 0. Ağustos'tan beri hem borsa hem Aks Enerji bunların hepsini aşağı kırdı. Bundan sonraki dönemde de şirketin ucuz olduğunu ama bakın hala teknik manada ucuzlamanın daha da devam ettiğini, bu fiyatları hak etmediğini ama hala bu baskı adamlar bitirmediği müddetçe bu tahtayı böyle aşağı doğru çekmeye devam edeceklerini ifade ediyoruz. Ne zaman ki düşen bant kırılır ki düşen bantta baktığımızda şu anda daha önce de sizlere ifade ettiğim 32.800 33.800 bandından geçiyor. Ne zaman ki şirket bunların üstüne atar o zaman düşüş yönelik daha da hedefler bekleme durumu duracaktır. Genel itibariyle düşüş durmaz. Bu sert düşüş duracak. Daha sonra şirket ne zaman ki tekrar 35.500 36.500 üstüne atar düşüş ve genel itibariyle baskı o zaman biter. Rahatlar. 40-42 üzerine yerleşince rally başlar. Net. Bunlar olmadan şirkette bir beklentiye girmek doğru olmadığını düşünmekteyiz hala maalesef. Hep baskı sürüyor. Hala da sürebilir gibi gözüküyor. Hala altta mevcut Borsa İstanbul'daki düşüşlerde durmadığı için de ve durmadığı müddetçe de hala bizi bekleyen fiyatlar belli. 30-30-50 hedef 1. 30-30-50 bandı patlar ise 29.300 29.500 aralığı. Hedef 2 28.500 28.300 hedef 3, hatta aşağıda ilginç 26.50 27 gibi bir fiyat aralığı bile söz konusu olduğunu unutmamalıyız. Yani maalesef Aks Enerji ciddi manada yatırımcıyı zarar ettirdi ve hala da zarar ettirip yıpratmaya devam edecek gibi duruyor. Ne zaman duracak bu iş? Ne zaman bitecek? Şu fiyatın ancak üstüne attığı zaman anlarsınız düşüşün ve baskının bittiğini. Bu olmadıkça pek bir beklentiye girmek doğru değil gibi gözüküyor hala bilginize.
ODAŞ düşüş yönlü eğilimler devam edeceğini, omuz baş omuz formasyonunun ve negatif uyumsuzluğun olduğunu birlikte Ağustos döneminden beri anlatıyoruz. Hep düşüş bekliyoruz ama düşüş yönlü eğilimlerin net fiilen ciddi oranda yaşanması için 10 lira 60 kuruşun altına patlayıp 11'lerin üstünde fiyatlayamıyor olması gerektiğini vurguluyoruz. Yani hep bir görüntü var, hep bir sinyal algılıyoruz ve diyoruz ki bak bu şirket kritik, bu nokta patlarsa bu iş bitecek diye ifade ediyoruz. Ve 10.60-11 liradan beri patladığı zamandan bu yana da ilk defa anlattığımız fiile dönüştü maalesef. Yani hep bir negatif uyumsuzluk. Negatif uyumsuzluk nedir? Şirket hep yükseliyor gibi gözüküyor ya da hep aynı fiyatlarda duruyor ama arka planda güç hep kaybediyor. Hep kan kaybediyor, güç kaybediyor. Bu negatif uyumsuzluktur diye ifade etmiştik. Video üstüne RSI değerinin hep 50'nin altında kalıyor olması ayrıca bir sorun. Bir tepe, iki tepe, üç tepe bu oluşumu. Bir de üstüne trendlerin patlaması tahtayı sona erdirecek diye ifade ettik. Şirketteki düşen bant hala sürüyor farkındaysanız. Bu düşen bant bitmeden de baskı bitmez diye ifade ettik. Bir de üstüne 20 günlük, 50 günlük, 100 ve 200 günlük ortalama patladı. Etti size 9 tane kriter. Bitti mi? Hayır. Bir de üstüne 10. kriter olan baktığımızda şuradaki bölgenin de altına saldık. Bu da işte 10.60'lara denk geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Tabii 10.50 10.60'lara denk geliyordu. Onu da patladı. Sonuç konu kapandı şirkete teknik manada. Yani biz Kasım'dan beri bunu bekliyorduk ama 10.60'ın kırılımıyla bu bekleyiş fiile dönüştü yani net bir şekilde. Çünkü hiç şirket kırmadı 5 aydan beri. Hep bir şekilde tutunmaya çalıştı. Dalgalana durdu. Ama 10.60 patlayınca bu yüzden iş bitti. Benim görüşüm hala aynı. Düşüşlerin daha da devam edeceğini. 10.60 patladığında hedef 1 işte senet tarafında 10 10.30, hedef 2 9.75 9.80. Hedef 3 şirket tarafında 8.85 8.95 aralığı olacağını anlatmıştım. 3. hedef de geldi. Daha da 8.85'ler patlar ise, yani eğer şirket 8.80'lerin böyle altına baktığınız gördüğünüz iniyor. Bu haftayı da önümüzdeki dönemde daha da zayıflama eğilimi sürebilir. O da işte bizi daha da aşağı çekebilir. Teknik manada bu da baktığımızda 8.30 8.40, daha sonra 7.65 7.75'e doğru bir eğilim, hatta altta bir sonraki gap noktası olan 7.35 7.40 bile ortaya çıkabileceğini, yani illa orası gelir diye ifade etmiyoruz ama bak 3 hedef anlattım size 11 liradan beri, patladığından beri zayıflığı da biliyoruz. 11 kırınca düşeceğini de biliyoruz. Bak 10.61, 9.80, 10.30 hedef 2. İşte görüyorsunuz 8.95, 8.85 hedef 3. Bak hepsi geldi. Yani gelmez diye bir şey yok. Anlattığımızdan beri şirketteki mevcut değer kaybı %22 ulaştı. 15 günde %22 düştü. Demek ki iniyor şirket istediği anda. O yüzden daha da devam etme riski var. O da zaten bu sene hiç kazandırmadı. Hep kaybettirdi. ODAŞ'ı biliyorsunuz zaten mevcut görüntüsü. Çan 2 Termik'le birlikte yatırımcıyı zarara uğratmaya devam ediyorlar. Hem Çan 2 Termik hem ODAŞ. İkisi de aynı şirket biliyorsunuz ki. Daha doğrusu Çan 2 Termik ODAŞ'ın ikisinin de yönetimi belli. İşte mevcut yapısı belli. İkisi de maalesef yatırımcıyı eritmeye, kaybettirmeye devam hala ediyorlar diye ifade edeceğiz hala. Hala iyi haberler yok burada teknik manada bilginize.
Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matris çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matris verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matriks ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.